Arkadaşlar bugün yedinci bölümle başlayacağız. Faktöriyel kavramını anlatacağım sizlere. Ee, geri kalan kısımları da teker teker anlatmaya başlayacağız. Şimdi bugün ilk defa faktöriyelle başlıyoruz. Sıfır faktöriyel arkadaşlar nedir bizim için? Bir onunla başlayalım. Burası birdir. bir faktöriyel nedir arkadaşlar? Bu da birdir. iki faktöriyel nedir? iki çarpı birden iki yapar. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altı yaptı. Ya da bunu üç çarpı iki faktöriyel yazabilirdik. dört faktöriyel arkadaşlar dört çarpı üç faktöriyel ya da dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel, bu da yirmi dört yapar. beş faktöriyel yüz yirmi yapar. altı faktöriyel yedi yüz yirmi yapar. Dedik. yedi faktöriyeli ben de bilmiyorum. yedi çarpı altı faktöriyel yazıp geçiyorum. Peki n faktöriyel dediğim zaman onun da tanımı burada zaten. birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına n faktöriyel denir. Yani n, n çarpı n eksi bir bıcı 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 bire kadar olanların çarpımı n faktöriyel gelecektir. Şimdi sevgili dostlar, burada şu beşe kadar olan kısmın hepsini ne yapmanızı istiyoruz? Bilmenizi istiyoruz. Bunu kesin bilin. Ve şu ilk ikisi sıfır faktöriyelle bir faktöriyel tektir. Tektir. Geri kalanların hepsi çifttir. Niye? Çünkü içerisinde ne çarpanı var? iki çarpanı var. Şimdi arkadaşlar burada da beş faktöriyel ve sonrasının hepsinin son basamağı sıfırdır. Son basamağı sıfırdır. Çünkü niye? İçerisinde beş ve iki çarpanı var. Gelin bakalım bundan sonra sorularla devam edelim. Birinci sorumuzda ne demiş? iki faktöriyel artı üç faktöriyel ee, artı dört faktöriyel bölü sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel denmiş. Şimdi burayı düzenleyecek olursak arkadaşlar nedir burası? Ee, iki faktöriyel ikidir. üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört bölü sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel de birdir. Toplarsam otuz iki bölü ikiden kaç yapar? on altı yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru ikiye. sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel. Burada küçük olana benzetelim. Burası sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel yapar. Artı yine yedi faktöriyeli de küçüğe benzetirsem altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyel yaptı. Bunlar gitti, bunlar gitti. Burası kırk iki, burası da sekiz yapar. İkisinin toplamı elli gelecektir. Doğru cevap C seçeneği. Geldik soru üçe. altı faktöriyel, beş faktöriyel, dört faktöriyel var. Küçüğe benzetelim. O zaman burayı beş çarpı dört faktöriyel. Buraya da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel yazdım. Bölü dört faktöriyel geldi. dört faktöriyelleri gönderirsek burada kalan sayı beş, burada da otuz. Toplarsam kaç yapar arkadaşlar? otuz beş yapar. Doğru cevap E seçeneğidir.
Yine aynı şekilde burada küçük olana benzetelim. yedi faktöriyele benzetelim. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi sekiz çarpı yedi faktöriyel artı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel dedim. yedi faktöriyeller ortak olduğu için her birine gitti. Burada yetmiş iki kalır. Burada eksi sekiz kaldı. Burada da artı bir kaldı. Ee, altmış dört yaptı burası. Artı birden altmış beş yapacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir sevgili dostlar. Geldik soru beşe. beşe bakalım. yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel artı beş faktöriyel. O zaman burayı düzenleyelim. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel dedim. Küçüğe benzettim. Yine aynı şekilde burayı üç faktöriyele benzetirsek beş çarpı dört çarpı üç faktöriyelden. Buradan yirmi, buradan da bir gelecek. yirmi bir tane üç faktöriyel yapar. üç faktöriyeller gitti. Bununla bunu sadeleştirdim üç. Bununla da bunu sadeleştirdim iki. sekiz kere beşten kırk gelir arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği gelecektir. Geldik soru altıya. Ee, üst tarafı sekiz faktöriyele benzetelim. sekiz faktöriyel artı dokuz çarpı sekiz faktöriyel. O zaman dokuz tane burada, bir tane de burada, toplam on tane sekiz faktöriyel gelir. Bölü. Buraya da altı faktöriyele benzetelim. altı faktöriyel artı yedi çarpı altı faktöriyel dedik. Bu da kaç yapacaktır arkadaşlar? sekiz tane altı faktöriyel yapar. Ee, düzenlersek burayı on çarpı sekiz, yedi, altı faktöriyel bölü sekiz çarpı altı faktöriyel dedim. altı faktöriyeller gitti. sekizler gitti. on kere yediden yetmiş yaptı. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru yediye. Yine dört faktöriyele benzetebiliriz. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eksi beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel geldi. Bölü dört faktöriyel artı beş çarpı dört faktöriyel geldi. Şimdi dört faktöriyel parantezini alırsak üst tarafta ne gelecek arkadaşlar? Burada otuz geldi. Eksi beş var. Eksi bir var buradan da. Bölü aşağısı da dört faktöriyel parantezini alırsak buradan bir, buradan da beş gelir. bir artı beş geldi. dört faktöriyelleri gönderdik. O zaman burası yirmi dört bölü altıdan dört gelir. Doğru cevap D seçeneği gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu yine aynısı bir önceki soruların çok benzeri ama n'li yazılmış. Bu durumda ne yapacağız? Büyük olanı yani yine n artı ikiyi küçük olana benzeteceğiz. N faktöriyeli benzetelim. N artı iki çarpı n artı bir, bir azalttım, n artı bir geldi. Çarpı n faktöriyel geldi. Bölü n faktöriyel artı n artı bir çarpı n faktöriyel dedik. Şimdi n faktöriyel parantezini alırsak alt tarafı ne gelecek? bir artı n artı bir yani n artı iki yapar. O zaman n artı iki ile bu gitti. N faktöriyel ile bu gitti. Yani n artı bir on sa n buradan kaç gelir arkadaşlar? dokuz gelir. Doğru cevap D seçeneği gelecektir.
Geldik ona. Bir nüfus sayımında A şehrinde on faktöriyel, B şehrinde dokuz faktöriyel insan yaşıyormuş. Buna göre A şehrinde yaşayan insan sayısı B şehrinde yaşayan insan sayısından kaç fazladır? O zaman on faktöriyel eksi dokuz faktöriyel diyeceğiz. Çünkü büyükten küçüğü çıkarttım. dokuz faktöriyele benzetirsek on çarpı dokuz faktöriyel eksi dokuz faktöriyelden on tane dokuz faktöriyelden bir tanesi çıkarsa dokuz tane dokuz faktöriyel gelir. Doğru cevap C seçeneği gelecektir. Geldik soru ona. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam n faktöriyel eşittir otuz çarpı dört faktöriyeldir. Şimdi bu otuzu küçüğe benzeteceğim. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Yani ardışık sayıların çarpımı şeklinde küçülteceğim. Bu da n faktöriyel geldi. E altı, beş, dört faktöriyel zaten altı faktöriyel demek. Bu da n faktöriyel eşitse n eşittir altıdır. Doğru cevap B seçeneği gelecektir arkadaşlar. Geldik soru on bire. A ve B birer rakam. Rakamsa hatırlayın kaçtan başlıyordu? sıfır, bir, iki, bıcı bıcı dokuza kadar gidiyordu arkadaşlar. A faktöriyel çarpı B faktöriyel elli altı ise yani A faktöriyel eşittir B faktöriyel çarpı elli altı. Ben bu elli altıyı ardışık iki sayının şeklinde yazayım. A faktöriyel eşittir yedi çarpı sekiz çarpı B faktöriyel dedim. Yani sekiz çarpı yedi çarpı B faktöriyel daha güzel olacak. O zaman buraya altı dersem bunu otomatikman sekiz derim. Rakam demiş çünkü. O zaman bu sekiz, bu da altı olur. Toplarsam on dört gelecektir arkadaşlar. Geldik soru on ikiye. Bu sayının toplamının birler basamağındaki rakam kaçtır diye sorulmuş. iki faktöriyel arkadaşlar kaçtır? iki. dört faktöriyel kaçtır arkadaşlar? yirmi dört. altı faktöriyel kaçtır arkadaşlar? yedi yüz yirmi ki beş faktöriyelden sonraki her sayının son basamağı neydi? sıfırdı. Evet, hepinizin dediğini duyuyorum. Topladım elli faktöriyelin de son basamağı sıfır. Toplarsam birler basamağı altı gelir. Doğru cevap B seçeneği gelir arkadaşlar. Geldik soru on üçe. Şimdi burayı bir düzenleyelim. bir çarpı sıfır faktöriyel yazmamda bir sorun yok. sıfır faktöriyel. Ya gerçi burası bir yaptı. Her türlü bir diyelim. Artı iki çarpı bir faktöriyel bölü bir faktöriyel. üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Hep paydadaki küçüğüne benzetiyorum. Artı bıcı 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 on çarpı dokuz faktöriyel bölü dokuz faktöriyel. Bunlar gitti, bunlar gitti, bunlar gitti. bir artı iki artı nokta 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 ona kadar olan sayılar dedik. birden ona kadar olan sayıların toplamı nasıl bulunuyordu? Hatırlayın. Ee, şöyle bir şeyimiz vardı. birden n'e kadar olanların toplamı nokta nokta bıcı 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 dedik. N çarpı n artı bir bölü iki idi. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Ee, Gauss'un bize öğrettiği en büyük kurallardan birisidir. Bunu iyi bilin. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. O zaman burası da on çarpı on bir bölü iki dersek elli beş yapacaktır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği gelir. Şimdi geldik soru on dörde. M ve N birer pozitif tam sayıdır. elli faktöriyel m çarpı üç üssü n ise n en çok kaçtır diye sorulmuş. elli faktöriyelin içerisinde kaç tane üç olduğunu arıyoruz. Yani elliyi üçe böldüm. Kaç defa? on altı defa. Bir daha üçe böldüm. Kaç defa? beş defa. Bölünüyorsa bir daha böldük. Bir defa. Bir bölünür mü? Bölünmez. Bitti. O zaman bunların toplamı kaç yaptı? yirmi iki yapar. O zaman n en çok yirmi iki olabilmiş. Doğru cevap A seçeneği gelir dostlar. Geldik soru on beşe. altı faktöriyel eşittir A çarpı iki üssü B ise A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A'nın minimum olması için B'nin olabildiğince büyük olması lazım. Yani max olması lazım ve bunların da tam sayı olduğunu unutmuyoruz. O zaman altı faktöriyelin içerisinde iki arıyorum. altıyı ikiye böldüm üç defa. üç bölünüyor mu? Bölünüyor. Bir daha böldüm. Toplarsam kaç geldi? dört tane. O zaman B max dört oluyormuş. Yani altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki eşittir A çarpı iki üssü dört. Yani burası kaç yaptı? on altı. dört çarpı iki sekiz yaptı. Burasını sadeleştirdim iki. Bununla bunu sadeleştirdim üç. dokuz kere beşten kırk beş yapar. A değeri doğru cevap C seçeneği gelir arkadaşlar. yüz yirmi üç faktöriyel sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi bak burada bir şey anlatayım size şöyle kısaca. Hemen düşünelim. Küçükten başlayalım. beş faktöriyel nedir? beş, dört, üç, iki, bir. Yani yüz yirmi mi geldi? Şimdi bak bir sayının içerisinde kaç sıfır var burada yüz beş faktöriyelde? Bir tane sıfır var son basamağında. Bunu nasıl yaptık? beş çarpı, şuraya beş yazdım. dördü de iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç yazdım. Şimdi burası yüz yirmi yapıyor. Peki arkadaşlar benim bu ifadede beşe ve ikiye ihtiyacım var. Doğru mu? Burası on olabilmesi için, son basamağın sıfır olabilmesi için. Yani benim şuradaki ikiliye ihtiyacım var. beş ve ikiye ihtiyacım var. O zaman bir faktöriyelli sayının içerisinde üç tane iki var ama bir tane beş var. Yani az olan kadar sıfır var. O zaman beş faktöriyelden sonrakilerin içerisinde de kaç tane beş çarpanı varsa benim o kadar basamağım sıfır olacaktır sonunda. Çünkü iki istemediğiniz kadar fazladır. Çünkü dört faktöriyele kadar bile zaten üç tane ikimiz olacak ki daha sonrasında on faktöriyele geldiğinde mesela iki tane beş var içerisinde baktığınız zaman gibi e, düşünebilirsiniz. O zaman az olan kadar diyeceğiz. Az olan kadar. Yani az olan kadar da burada beş. Yani yüz yirmi üç kaça böldük? beşe böldük. Kaç defa diyeceğiz arkadaşlar? yirmi dört defa olsa yüz yirmi olur. beşe bölündü bir daha dört defa. Daha da bölünmüyor. O zaman yirmi sekiz tane deriz. Doğru cevap E seçeneği gelecektir arkadaşlar.
Çok gittik. Şimdi yüz faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur diye sorulmuş. O zaman yüz faktöriyelde kaç tane sıfır olduğuna bakalım. Kaça böleceğiz? beşe böleceğiz yine. Kaç defa oldu? yirmi defa. beşe böldüm dört defa. Toplarsam yirmi dört tane sıfır varmış. Diyelim ki, diyelim ki önünde şöyle bıcı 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 yedi, iki, dört, dokuz olsun. Sonra da yirmi dört tane sıfır var burada. Ama unutmayın, yani bu burası salladığım bir taraf. Salladım. Tamam mı? Şimdi bundan kaç çıkartacağım? bir çıkartacağım. Çıkartıyorum abi. dokuz, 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 bıcı bıcı buraya kadar dokuz. Bu artık kaldı sekiz. O zaman bir sayının sonunda kaç sıfır varsa bir çıkarıldığında o kadar dokuz olur. Yani yirmi dört tane gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. O zaman size şunu sorayım. Size şunu sorayım. Bunu da siz cevaplayın. yüz faktöriyel eksi iki sayısının sondan kaç basamağı sekizdir diye sorayım. Şimdi cevapları duyar gibiyim. Ama sakın yirmi dört diye atlamayın. Çünkü ben buradan şöyle düşünün. yirmi dört tane sıfır olacak yine. sıfır, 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 sıfırdan ikiyi çıkartırsam kaç gelir? sekiz. Ama burada kalacak olan sıfırdan aşağıya dokuz, dokuz, dokuzdur. Sadece bir basamağı olur. Dikkat edin arkadaşlar, düşmeyin buna. Şimdi geldik soru on sekize. A çarpı B faktöriyel yetmiş iki ise A artı B toplamı en az kaçtır? Bu da doğal sayıymış. Doğal sayı kaçtan başlardı? Sıfırdan. Yine bunu A çarpı B faktöriyel. Burayı da ardışık yazalım. dokuz çarpı sekiz yazdım. Yine bunu üç çarpı üç. Bunu dört çarpı iki olarak yazarsam. Şöyle bir baktığımda üç çarpı dört çarpı üç çarpı iki yazarsam burası dört faktöriyel olur. Çarpı üç gelir zaten. Yani buna üç, buna da dört dersem doğru cevabım yedi gelir. B seçeneğidir. Geldik soru on dokuz arkadaşlar. Burası nedir? Bakalım. Şimdi bunu bir faktöriyel biçiminde yazmamı istemiş. yedi faktöriyel burada bir dursun. Ben bunu bir açayım. altı, beş, dört, üç, iki. Neden altı ile başladım? Az olan o zaten. yedi faktöriyel dursun burada. Şimdi yediden sonra faktöriyel olabilmesi için benim sekize ihtiyacım var. O zaman bunun ikisini aldım, bir sekiz yaptım. dokuza ihtiyacım var. Bir üçü buradan aldım. Bu da üç çarpı iki idi. Bir üçü de buradan aldım. dokuz oldu. iki ile beşi aldım. on geldi. Hepsini kullanmış oldum. Bu da on faktöriyel yaptı. O da x'e eşitse x buradan on gelir. Doğru cevap C seçeneğidir gençler.